Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yine önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Kapalı çarşıdayız bugün ve önemli bir isim de konuğumuz olacak. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın Mehmet Ali Yıldırımtürk'le konuşacağız. Konumuz da çok önemli çünkü Dünya Altın Konseyi'nin raporuna dayanıyor. Elimizdeki bilgiler Türkiye'de yatırım amaçlı para ve külçe, para altın ve külçe talebinde düşüş yaşanıyor. Bunun sebebini soracağız. Çok değerli bir konuğumuz var söylediğimiz gibi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Hemen sormak istiyorum, tabii Dünya Altın Konseyi'nin raporuna da yansıdı düşüş. Özellikle altın yatırımı Türk halkının özellikle çok değer verdiği bir yatırım türü. Bunda bir düşüş mü yaşanıyor?
Evet, 2020 ile 2021'i mukayese edersek bayağı da bir farklılık var. Çünkü biliyorsunuz 2020 yılında altın içeride çok büyük talep görmüştü. Pandeminin etkisiyle bunun dünya ekonomisine ve Türkiye ekonomisine olumsuz yansıyacağı, para birimlerine olan güvenin azalacağı ve bu nedenle de vatandaş enflasyona karşı da kendisini korumak amacıyla sürekli özellikle külçe altından çok talep olmuştu. Ve 26 milyar dolarlık bir ithalat yaptık, altın ithalatı yaptık. Tabii bunun hepsi yatırım değil. Biliyorsunuz sektör aynı zamanda ihracat da yapıyor. Bir kısmı da ihracata karşılık olan talep ithalattı. Ama daha sonra biraz da bunun şunun da etkisi oldu. Özellikle hiç görmediğimiz bir şekilde geçen sene, yani 2020'nin Mayıs ayında ekonomi yönetimi veyahut da maliye özellikle altın alımlarında, bankalardan alınan alımlarda %1 vergi getirmişti. O %1 vergi tabii 400-450 lira seviyesindeki gram altına 4-4,5 lira daha ilave getiriyordu. Bunun için vatandaş bankadan parasını çekti geldi, serbest piyasadan vergisiz bir şekilde alma durumuna geçti. Ve bu da tabii biraz daha altın talebini de artırdı.
Bu yanlış karardan nihayet dönüldü ve Eylül ayında bundan vazgeçildi. Ama akabinde Ekim ayında biliyorsunuz aşı bulundu denilince dünya piyasalarında da içeride de altın fiyatı gerilemeye başladı. Tabii içerideki gerileme biraz da özellikle 6 Kasım'da göreve gelen Sayın Naci Ağbal'ın Merkez Bankası'na gelmesiyle beraber oldu. Merkez Bankası Başkanı çok iyi bir performans sergiledi ve bir güven ortamı oluşturdu. Döviz fiyatlarında gerileme oldu. Bunun çarpan etkisi de altın fiyatlarını geriletti. Dolayısıyla talep de düşmüştü zaten. Şimdi 2021'e geldiğimiz zaman bir taraftan işte faizlerin yüksek olması, o dönemde %19'lara kadar gelen bir politika faizi vardı Türk lirası için. Aynı zamanda biraz daha altının dış piyasada geriliyor olmasından da kaynaklandı. Çünkü ilk çeyrek itibariyle altın 1650 dolara kadar geriledi. Hatırlanacağı gibi geçen sene Ağustos ayında Lübnan'da limanda bir patlama olmuştu ve 2075 dolara kadar altının bir anda yükseldiğini gözlemiştik. Daha ziyade 1950 dolarlar seviyesindeydi o günlerde. İşte bu noktada özellikle kripto paraların da biraz daha revaçta olmasıyla beraber bu yılın ilk çeyreği itibariyle altın 1650 dolara kadar geriledi. Sonra tekrar işte 1950 dolara kadar yükseldi ama bu süreçte de vatandaşın tabii bu kapanmalardan dolayı çok büyük borçluk durumu reel sektörde olunca altına ayrılacak bir para kalmadı. O bakımdan altın ithalatında da düşme oldu. Talep de olmayınca. Ama altın ithalatındaki düşmenin diğer bir gerekçesi özellikle bundan önce altın ithalatı daha kolay yapılabiliyordu. Çünkü özellikle analiz konusunda sadece bir merkez değil her yerde yapılabiliyordu. Ama sonra özellikle ekonomi yönetimi bunun önüne geçmek için cari açığı etkilediği düşüncesi var ki ben buna hiç katılmıyorum. Çünkü o da bir kıymettir. Nihayet istenildiği zaman da yurt dışında tekrar satılabiliyor da. Bunların daha önceki örneklerini de gördük. Bu noktada biraz daha ithalatı zorlaştırıcı kararlar almaya başladılar. Eski sisteme dönüldü. O eski sistemde sadece darphaneden işte analiz yapmak suretiyle ihracat yapılan ve ithalatın da tek merkezden yapılan bir hale getirilmeye başlayınca ithalat da zorlaştı. Sektör bundan olumsuz etkilendi. Özellikle ihracat yapan arkadaşların hem ihracatında düşmeler oldu. Bunun dış piyasa fiyatı, dış piyasaların daralmasının da etkisi var ama esas sistemdeki bu değişiklikten de kaynaklandığının altını çizmek istiyorum ben de sektörden biri olarak. Dolayısıyla altın ithalatının düşmesi biraz da buna dayandı. Öyle olunca da geçen sene özellikle stoklarda basılı altınlar dediğimiz darphanenin bastığı Cumhuriyet altınlarında da çok talep olmuştu. İşte hem külçe hem basılı altınlar nedeniyle. Stoklarda da özellikle atölyelerde veyahut da Bunun dışındaki stokları olanlar darphane altınlarını stokladıklarını da biliyoruz. Bu stoklar erimişti. Ama yılbaşından itibaren, yani 2021'in ilk ayları itibariyle darphaneye yüklü miktarda işte altın bastırıldı. Fakat şimdi ithalat olmayınca, talep de düşünce o basılı altınlar bu sefer piyasaya geldi. Onun yerine külçe altın talebi oluşmaya başladı. Biz müşterilerimize de teklif ettik. Siz o Cumhuriyet liralarını, külçeleri getirin, biz size onun yerine darphane maliyetinde, hatta onun da aşağısında külçe altın, Cumhuriyet altın veyahut da basılı altınlar verelim dedik. Bu şekilde o ithalattaki azalmayı içerideki mevcut geçen sene yapılmış olan ithalattaki külçelerle
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
karşılamaya başladık. Böyle bir denge içine girdi. Şimdilerde de tabii düğün mevsimine olmasına rağmen çok fazla bir talebin olmadığını görüyoruz. Çünkü altın fiyatları artık vatandaşın bütçesine hitap etmeyecek noktalarda biliyorsunuz. İhracatta da biraz düşme olunca altın ithalatında da bu nedenle düşme oldu.
Tabii özellikle çeyrek altın, külçe altın yönünden bir düşme var ama takıda da galiba bir hareketlilik görülmüş. Takıda bir artış düğün sezonuna mı bağlı olarak artıyor acaba takıya olan ilgi?
Evet. Evet, özellikle düğün sezonuna bağlı ama tabii atölyelerimiz de biraz önce bahsettiğim gibi vatandaşın bütçesine hitap edecek ürünler yapmaya başladılar. Hatta 8 ayara kadar yapılan takılar var, bilezikler var biliyorsunuz. Aynı zamanda mümkün olduğu kadar gramajı düşük ürün üretmeye başladılar. Şimdi biz daha önce 10 gramdan aşağı bilezik satmazdık. Yani bir düğüne gidilecekse 10 gram bilezik götürülürdü. Şimdi 5 gram götürülüyor. Hatta 14 ayar götürülüyor. Hatta düğünlerde işte biliyorsunuz şu pazarlık oluyor. İşte biz kızı veririz ama 20 tane bilezik isteriz, 10 tane bilezik isteriz filan. Ama orada ayar belirtilmiyor, bilezik isteniyor. Şimdi tabii vatandaş da bunu halledebilmek için bu sefer 14 ayar ve 22 ayar görünümlü 20 tane bilezik, 10 tane bilezik alıyor. Şimdi 22 ayarla 14 ayar arasında bayağı da bir fark var. Dolayısıyla bu taahhütleri de böyle yerine getirilmeye başlandı. Evet, takı tarafında düğün mevsimi nedeniyle biraz talep var ama 2019'da mukayese edersek şu anda ancak onun %30 diyebilirim yani. Geçen seneye göre de %10'luk bir artış var taleplerde. O bakımdan sektör henüz daha kendine gelebilmiş değil. Ama fiyatların yüksekliği bunda önemli. Ben bir örneği de bir anekdot da sizinle paylaşayım. Bu da bir önemli bir şey.
Ben 10 sene önceki bende arşiv var. Yani 1950'den bu yana altın arşivi, altın fiyatlarının arşivi var, paritelerin arşivi var filan. Dolayısıyla 10 sene önce 2011 yılında altının 1800 dolar civarında olduğu dönemde 1 gram altın o zaman 43 euroydu. Şimdi yine 43 euro. Yani bir Almanya'da oturan gurbetçimiz Almanya'daki o parasıyla yine 43 euroya bir gram altın alabiliyor. Bir çeyrek altına baktığımız zaman bir çeyrek altında 79 euro. Hala 79 duruyor. 10 sene sonra yine 79 euro. Peki Türk lirası olarak karşılaştıralım. 10 sene önce altın gramı aşağı yukarı işte yani nasıl söyleyeyim 120 lira filandı veya pardon 105 lira. 105 lira 30 kuruş hatta. Ama bir çeyrek altın da 120 lira 125 lira filan. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman ki o zaman da dolar paritesi 1.77 TL. Yani 1 dolar 1.77 TL. Ama şimdi 1.80 pardon 8 lira 50 kuruş dolar. Tabii bu çarpan etkisiyle içeride gram fiyatı neredeyse 500 liraya yaklaşmış durumda. Şu anda 489-490 lira ki ben o tarihe baktığım zaman 500 liraydı. Diğer taraftan çeyrek altına baktığımız zaman o 120 lira, 125 liraya çeyrek sattığımız çeyrek 850 lira, 820 lira. Yani dışarıda fiyatlar yükselmemiş olmasına rağmen içeride enflasyonun getirdiği bu fiyat farklılığı bir anda 3'e 4'e katlanmış durumda 10 sene içinde. Dolayısıyla vatandaşın da geliri de 3'e 4'e katlanmadı. O bakımdan alım gücü düştü. Alım gücü düşünce biz ürünlerin gramajlarını düşürmek zorunda kaldık. Daha önce çeyrek altından başka bir şey teklif etmezdik veya müşteri bizden talep etmezdi. Şimdi çeyrek altın 100 birimlik bir satışta %10, %15'i ancak tutuyor. Ama gram altın tarafına bakarsak geçtiğimiz yıllarda bir gramda oran biraz daha fazlaydı. Onda da bir düşüş var. Neredeyse o 100 birimliğin %30'u da 1 gram altın 22 ayar. Geri kalanı yarım gram 22 ayar satabiliyoruz. Şimdi 250 lira yarım gram 22 ayar. 500 lirada 22 ayar 1 gram. Dolayısıyla vatandaş ancak bunu alabiliyor. Tabii geleneksel olarak biz düğünlerimizde veya önemli günlerimizde altın götürmeye alışığız. Bu bir sosyal dayanışma aynı zamanda geleneksel de bir gelişme. O bakımdan her halükarda altın götürmek istiyor. Ama bugün alabileceği en düşük gramajlı altın yarım gram 22 ayar, o da 250 lira.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, söylediğimiz gibi bugün kapalı çarşıdaydık. Hem sektörümüzle ilgili önemli bir konuyu masaya yatırdık. Çünkü özellikle yatırımla ilgili olarak vatandaşlarımızın attığı adımlarda değişiklikler var. İşte bunları değerlendirdik. Çok değerli bir isimle değerlendirdik. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın Mehmet Ali Yıldırımtürk'le birlikte son durumu konuştuk. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.